Hislerimi dizelere yazan kalemler ağlasın bana. Kalpleri aşk ile yanan sevenler ağlasın.
Seni seviyorum hasretim. Unutma, yüreğinde bir ismin imzası var. Sen onu bilemezsin. Ne kadar uğraşsan da söküp atamazsın. Seninle beraber büyür içimdeki sızı. Başkasına dokunduğunda ilk önce onu hissedersin. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikince içinde sen olan her şey eksik kalır. Dilinde küfür, elinde kadeh eksik olmaz. Günler böyle geçer, alışırsın unutma. Sabahları ister sağa dön, ister sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali kalır. Kendini şiirlere verirsin. Her defasında elin sigaraya gider. Her on dakikada fena zehirlenirsin. Zamanla güvenmeyeceksin kimseye. Kendi kabuğuna sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Her cümlede yanıp tutuşacaksın. Senden başka herkes haksız olacak. Senin doğruluğunda çaresiz çöpe gidecek. Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Biri seni bulacak, korkacaksın. Eski acılara yakalanmaktan biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de insansın sonuçta. Seveceksin. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz. Sök at kafandan keşkeleri. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Geceleri bir daha yaşlar akmaz gözünden. Sabahların gecikmez, kim bilir ağladığını. Unutma, bir kere öldün ya zamanında, bir daha ölmezsin sevdiğim, ölmezsin.
Kalemler ağlasın bana. Kalpleri aşk ile yanan sevenler ağlasın ya.